Y gezegeninden herkese merhabalar. Ben kimya öğretmeni Ezgi Hoca. Sizlerle beraber harika bir T Y T kimya deneme çözümü serisi başlatmıştık arkadaşım. Özellikle M S Ü'de soru tutturduktan sonra bu seri inanılmaz sevildi. Şimdi de tabii ki bu haftaki T Y T deneme çözümümüzü gerçekleştireceğiz. Bakalım sizler için ne gibi sorular hazırlamışım. Şöyle bir göz atalım. Hocam kimya laboratuvarında bulunan bazı kimyasalların üzerinde aşağıdaki etiketler vardır diye bir soruyla başlıyoruz. Yani güvenlik uyarı işaretleriyle aslında denememize başlıyoruz. Hocam her sene muhakkak aslında bir tane T Y T'den kolay bir kimya sorusu karşımıza geliyor. Bu da onlardan biri bana kalırsa. Verilen güvenlik uyarı işaretlerine baktığımızda ölmüş bir balık ve bir ağaç görüyorum. Yani çevreyle alakalı bir güvenlik uyarı işareti görüyorum değil mi? Yani o zaman diyorum ki çevreye zararlı bir madde bu. Kuru kafa işareti gördüğüme göre aynı zamanda toksik bir madde. Bu B kimyasalı için verilmiş. Hocam A kimyasalının da yakıcı bir madde olduğunun farkındayım. Onun dışında bir de korozif bir madde, yani aşındırıcı bir madde olduğunun da farkındayım. Çünkü bir elle bir zemin verilmiş. Zemini aşındırdığını ne yapıyoruz? Görüyoruz. Şimdi buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye de sormuşlar. A kimyasalı ile çalışırken evet korozif bir madde. Bundan dolayı eldiven kullanılmalı ve tabii ki alevle bu kimyasala yaklaşmamamız gerektiği kısmı doğru verilmiş mi? Verilmiş. Çünkü bu madde yakıcı bir madde. Yani A kimyasalı ile çalışırken evet eldiven kullanmamalıyız. Alevle kimyasal maddeye yaklaşmamalıyız. Güzel, doğru. Hocam B kimyasalı ile çalışırken çıplak elle temas edilmemeli ve koklanmamalıdır. Çünkü toksik bir madde. O yüzden tabii ki koklamamalıyız. Çevreye de oldukça ne? Zararlı. O zaman diyorum ki bu da doğru. B kimyasalı ile çalışıldıktan sonra atıklar hemen lavaboya dökülmeli diyor. Hayır, lavaboya dökersek şayet çevreye zarar vermiş oluruz. O yüzden B kimyasalı ile çalıştıktan sonra atıkları lavaboya dökmemeliyiz. Hocam A ve B kimyasalları ile çalışırken gözlük, önlük, eldiven gibi koruyucu ekipmanlardan muhakkak ne yapmalıyız arkadaşım? Yararlanmalıyız. O zaman diyorum ki D seçeneği ne oldu? Doğru cevap gelmiş oldu. Peki geldim bir diğer soruma. Şimdi bir nötron sayısı ve proton sayısına ait bir grafik verilmiş aslında bize. Ve grafikteki A B C D atomlarıyla ilgili bilgiler verilmiş. Buna göre de hangileri doğrudur diyor. Uzun bir soru gibi görünüyor ama olsun, bizim gözümüzü aslında korkutmak için verilmiş bir soru kalıbı bana kalırsa. Hocam proton sayısı A maddesinin P kadarmış. Nötron sayısı da N kadarmış. Biz neyi biliyoruz? Kütle numarası protonla nötronun toplamı kadardı. Hocam aynı şekilde B maddesini de yazıyorum. Bakın farkındaysanız soruyu daha okumadan sadece verilen bilgileri yazıyorum. Hocam şurası da N, P artı N artı bir kadar da kütle numarası var. Verilen bilgileri yazdım. C maddesine geliyorum. Hocam C maddesinin nötron sayısı N artı bir, proton sayısı ise P artı bir. Bunu yakalıyorum. Kütle numarası da P artı N artı iki şeklinde karşımıza geldi ve en sonunda da D maddesini yazıyorum. Proton sayısı P artı ikiymiş, bunu biliyorum. Nötron sayısının da N artı iki olduğunu biliyorum. Yani P artı N artı dört şeklinde de bir kütle numarası, yani nükleon sayısı var. Peki verilen bilgilere göre de A ve B'nin ben izoton olduğunu biliyorum. Hocam izoton ne demekti? Sonundaki N harfinden akılda tutuyordum. Nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı maddeler. Evet, bunu yakalayabildik. B ve C atomlarının kimyasal özelliği aynıdır diyor. B ve C'nin kimyasal özelliğinin aynı olabilmesi için hem protonu hem de elektron sayılarının aynı olması gerekir. Zaten B ve C'ye baktığımızda proton sayıları aynı. Bunlar birer nötr element. İyon yükleri sıfır. O yüzden nötr elementlerde proton sayısı elektron sayısına ne oluyordu arkadaşım? Eşit oluyordu. O zaman bu bilgi de okey. A artı bir ile D artı üç iyonlarının izoelektronik olduğunu söylüyorlar. Yani aslında şunu biliyorum. A artı bir ile D artı üçün elektron sayıları birbirine ne olmalı arkadaşım? Eşit olmalı. Elektronlarına E demiş olalım. Peki hocam devam ediyorum. A, C ve D atomlarının kimyasal özelliği farklıdır diyor. A'ya baktım, C'ye baktım, bir de D'ye baktım. Zaten proton sayıları farklı olduğu için otomatikman evet kimyasal özellikleri farklı. Şimdi buna göre hangileri de doğrudur diye de sormuş. Şöyle bir hem genel tekrar yapmış olduk beraber. Peki nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı olan atomlara izoton atomlar denir. Evet doğru, aynı proton sayısına sahip olmayacaklar, farklı protonlara sahip olacaklar ama neleri aynı olacak? Nötron sayıları aynı olacak izotonların, doğru. Proton sayıları farklı, elektron sayıları aynı taneciklere izoelektronik tanecik denir. Doğru. Hocam proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı atomlara izotop atomlar denir demişler. İzotop atom olmanın şartı proton sayısının aynı, nötron sayısının farklı olması demekti. Cevabımız direkt ne geldi? E seçeneği geldi. Hocam o zaman bu kadar tantanayı niye yaptın dersen konuyu tekrar etmek amaçlı yaptım arkadaşım. Çünkü şu grafiğe bakmadan laf olsun diye aslında koymuşlar. Direkt şu bir iki üçlü konuşaraktan ne yapabilirdin? Soruyu çözebilirdin arkadaşım. Peki geldiğim bir diğer soruma. Hocam periyodik sistemde bazı elementlerin yerleri gösterilmiştir. Buna göre hangisi yanlıştır diyor. Biliyorsunuz ki Ö S Y M atomun yapısından ve periyodik cetvelden soru sormayı çok seviyor. Bu tarz bir soru yine gelebilir mi hocam derseniz gelebilir. Hocam elektronegatifliği en fazla olan element flordur diye F'yi vermişler. Hatırlayın şurası yedi A ve periyodik cetvelin en elektronegatif elementi kimdi? Flordu. O yüzden diyoruz ki direkt mesela buna tik attım. Ama unutan arkadaşlar varsa da şöyle bir size çirkin bir kardan adam çiziyorum. Soldan sağa doğru gidildikçe, yani bir A'dan sekiz A'ya doğru gidildikçe elektronegatiflik genellikle artardı. sekiz A'nın elektronegatifliğinden bahsedilmezdi. Hocam yukarıdan aşağıya doğru kardan adamın gövdesi büyüdüğü için atom yarıçapı artarken Öbür özelliklere genellikle ne diyorduk? Azalır diyorduk. Hocam yani yukarıdan aşağıya doğru elektronegatiflik ne olacak arkadaşım? Azalacak. Peki bunları da şöyle bir hatırlatmış oldum. Peki magnezyumla berilyumun değerlik elektron sayısı, yani son katmandaki elektron sayıları birbirine eşittir diyor. Evet, ikisi de iki A grubunda bulunuyor. O yüzden değerlik elektronları nedir birbirine eşittir. Metalik aktifliği en yüksek olan element K'dır diyor. Hocam metaller bir kere zaten bu tarafta, sağdaki azot ve flor ametal, argon ise ne arkadaşım? sekiz A'da bulunduğu için bir soy gaz. Zaten en metalini de nasıl seçerdim? Tabii ki çapı daha büyük olan bir element seçmeliyim. Çünkü yukarıdan aşağıya doğru gidildikçe metalik aktiflik artardı. Aynı atom yarıçapıyla aynı mantıktı. O yüzden diyorum ki potasyumun periyodu dördüncü periyot, diğer elementlere göre periyodu daha fazla olduğu için metalik aktifliği en yüksek olan kimdir? Potasyumdur diyebiliriz. Geldim D seçeneğine. Birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan element argondur diyor. Neyi biliyorum arkadaşım? Normalde yukarıdan aşağıya doğru iyonlaşma enerjisi azalırdı. Güzel. Ama periyodik cetvelde elektron kopartmak için verilmesi gereken en yüksek enerji kime ait? Tabii ki sekiz A'ya ait. Çünkü sekiz A dediğimiz grup soy gazlar ve soy gazlar nedir arkadaşım? Kararlıdır. Soy gazlar kararlı olduklarından dolayı onlardan elektron kopartmak çok zordur. O yüzden tabii ki birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan element kimdir? Argondur. Doğru. Hocam azotun atom yarıçapı F'ninkinden küçüktür. Yani flordan küçüktür diyor. Soldan sağa doğru gidildikçe atom yarıçapı azalırdı. Kardan adamın burnu aklınıza gelsin. Yani florun çapının daha küçük olmasını bekliyorum. Azotun değil. Aman aman dikkat. Peki geldim bir diğer soruma. Tabloda bazı maddelerin kendi molekülleri arasındaki etkileşim türleri belirtilmiş. Bu maddelerin erime ve kaynama noktalarını büyükten küçüğe doğru sıralanışı hangisinde doğrudur? Şimdi biz neyi hatırlıyoruz? Zayıf etkileşimler kısmında biz ne öğrendik arkadaşım? Tabii ki bir Van der Waals kuvvetleri vardı değil mi? Ee, onun dışında bir de hidrojen bağı vardı. Van der Waals kuvvetlerini de kendi arasında işte dipol dipol, iyon dipol, dipolin yüklenmiş dipol gibi çeşitli dallara ayırıyordu. Ama sonuç olarak zayıf etkileşimler arasında en güçlüsü hocam kimdi? Hidrojen bağıydı değil mi? Bunu unutmayacağım. Hocam sonra kimi bileceğim? Dipol dipolü bileceğim. En sonunda da hocam kim vardı dersen en en zayıfı ise London kuvvetleriydi. Yani apolar moleküller arasındaki etkileşim ne oluyordu? En zayıfı olarak karşımıza çıkıyordu. En güçlüsü de hidrojen bağıydı. Hocam hidrojen bağını da ben unuttum diyenler varsa hemen hatırlatalım. F O N elementlerinin hidrojenli bileşiklerinde görülen bir etkileşim türüydü kendisi. Peki o zaman diyorum ki karbondioksit molekülleri arasında London kuvveti var. Okey. Hocam su molekülleri arasında hidrojen bağı var. Bu çok değerli. H iki S molekülleri arasında dipol dipol var. Hocam neden şuradaki London'ları e, referans almadın? Her molekülün içerisindeki etkileşimde bir miktar London kuvveti bulunuyordu ama biz ne yapıyorduk? Tabii ki baskın olanı seçiyorduk. O yüzden burada dipol dipolü aldım. Çünkü H iki S polar bir molekül. Polar moleküller arasında dipol dipol görülüyordu. Hatırlayın.
Hocam H iki O yine suda bir polar molekül ancak F O N elementlerinin hidrojenle olan etkileşiminden dolayı suda asıl ne var? Hidrojen bağı var. Yani baskın olan etkileşim türü hidrojen bağıydı. E hocam o zaman en güçlüsü hidrojen bağıysa tabii ki H iki O'nun kaynama noktası ne olacak? En yüksek olacak. Sonra dipol dipol dediniz, H iki S gelecek. En sonunda da en zayıf olan apolar molekül arasında görülen London kuvvetleri şeklinde ne yapacağız? Erime kaynama noktalarını sıralayacağız. Peki hocam yani buradan şunu mu anlamalıyım? Bir maddede aslında etkileşim ne kadar fazlaysa, moleküller arası çekim kuvveti ne kadar fazlaysa kaynama noktası ya da erime noktası da o kadar ne oluyordu? Büyük oluyordu. Bunu hatırlatan bir soru mu kendisi? Aynen öyle. O zaman cevabımız ne gelmiş oldu? C seçeneği gelmiş oldu. Peki geldim bir diğer soruma. Hocam normal koşullarda bir mol gaz yirmi iki virgül dört litre hacim kaplar diye bir bilgi vermişler. Buna göre diyor maddelerden hangilerinin normal koşullardaki hacmi yirmi iki virgül dört litredir? Tek tek her birini inceleyeceğim. bir mol atom içeren oksijen gazı. Şimdi bir kere oksijen gazının yapısında bir mol atom olabilmesi için kendisi acaba kaç mol olmalı onu bulmalıyım. Hemen X mol O iki diyelim, tamam mı? Elimizde X mollük O iki molekülü olsun. O iki gazı olsun yani. Biz ne öğrenmiştik mol kavramı videomuzda? Eğer unutanlar varsa muhakkak mol kavramı videomuzu izlesinler sınava girmeden önce. Şunu öğrenmiştik hocam. X çarpı ikiden dağıtarak atomların molüne ne yapabiliyorduk? Geçebiliyorduk. Yani burada ne var o zaman? iki X mol oksijen atomu var. Peki ben bunun ne olduğunu biliyorum. Kaç mol olduğunu biliyorum. bir mol olduğunu biliyorum. Yani atomun molünü bana soruda vermiş. Hocam iki x bir mol ise x başına ne düşer? sıfır virgül beş mol düşer. Demek ki sıfır virgül beş mollük benim elimde ne var? Oksijen gazı var. O zaman normal koşullarda bir mol olsaydı yirmi iki virgül dört litre hacim kaplardı. sıfır virgül beş mol olduğu için onun yarısı kadar yani on bir virgül iki litre hacim kaplar. Bu cevabım olmadı. Hocam devam ediyorum. kırk dört gram C O iki gazı demiş. Peki hocam ben bir mol karbondioksit gazının kaç gram olduğunu hesaplamayı öğrendim mi? Öğrendim tabii ki. on iki artı otuz ikiden kırk dört gram yapar. Peki hocam bir molü kırk dört gramsa o zaman benim aslında karbondioksit gazım bir mol. E bir mol olduğu sürece gazlar yirmi iki virgül dört litre hacim mi kaplıyordu normal koşullarda? Aynen öyle. O zaman ikiyi alacağım. Çünkü hangisinde yirmi iki virgül dört litredir diye soruyordu. dört çarpı Na tane H atomu içeren C H dört gazı. Bir kere dört çarpı Na tanenin kaç mol olduğunu bulmam lazım. Hocam bir mol Na tane ise ben neyi bulabilirim? dört çarpı Na tanenin kaç mol olduğunu ne yapabilirim? Bulabilirim. Tabii ki bunun pratik yolu var mı? Var. N A'ya böldüğünüz anda ne yaparsınız? Mole geçersiniz aslında, değil mi? Yani taneyi N A'ya bölmeniz yeterliydi. Ben ama yine de uzun uzun anlatıyorum. Hocam o zaman dört mol hidrojen atomu içeriyormuş. Kim? C H dört gazı içeriyormuş. Ama ben sonuç olarak C H dört gazının molünü bilmiyorum. X mol olsun. dört çarpı X'ten dört X mol. Burada ne vardır? H atomu vardır dedim. Bunun da kaç mol olduğunu biliyorum. dört olduğunu biliyorum. O zaman X buradan ne olmalı? Tabii ki bir mol olmalı. Yani bir molluk C H dörtte mi dört mol hidrojen atomu bulunur? Aynen. O zaman bir mol C H dört gazı da hocam yirmi iki virgül dört litre hacim kaplar. Çünkü normal koşullarda bir mol her zaman böyleydi. O zaman diyorum ki cevabım ne geldi? D seçeneği gelmiş oldu. Geldim bir diğer soruma. Metal malzeme satan bir işletmenin sahibi her biri beş virgül dört kilogram olan bir miktar demir malzeme almış ancak üç ay boyunca satmamıştır. Malzeme listesini kütlelerini de hesaba katarak güncelleyen işletme sahibi üç aydır dükkanın nemli bölgesinde bulunan demir malzemenin her birinin kütlesini altı kilogram olarak ölçmüştür. Şimdi bakın burada hiç soruyu okumadan bir şey dikkatimi çekti. Hocam bir kere ne yapmış bu adam? Nemli bölgede metal malzemeyi bekletmiş. Yani demir malzemenin bir de kütlesinde artış gözlemlemiş. Ben neyi biliyorum? Metaller ne yapar arkadaşım? Oksijenle tepkimeye girer mi? Girer. Böylelikle kütlenin korunumu kanunundan oluşan yeni aslında metal oksidinin kütlesi ne olur? Artar. Hocam aa, ben bunu hiç akıl edemedim diyen arkadaş kütlenin korunumu kanunu şöyle bir daha kendisine hatırlatsın. A gram mesela elinizde metaliniz vardı. Oksijenin kütlesi de B gram olsun. Eğer bunlar şayet oksijenle tepkimeye girerse oluşan metal oksidiniz A artı B grama ne olmalı? Eşit olmalı. A o zaman diyorum ki kütlede o yüzden bir artış var ve altı kilogramdan ben beş virgül dört kilogramı çıkartırsam sıfır virgül altı kilogram ne kullanılmış aslında burada toplamda? Oksijen kullanılmış. Yani oksijenle tepkimeye girdiğini ne yaparım? Anlarım. Peki hocam bana ne diyor? Bakın dört mol demir katısıyla üç mol oksijenin tepkimesi sonucunda iki mol demir oksit bileşiği oluştuğundan bahsetmişler. Böyle bir şey olabilir mi hocam tepkime denklemi? Tabii ki olabilir. Neden olmasın? Az önce bizim söylediğimiz gibi aslında bir denklem vermişler zaten. Doğru. Hocam kütlesi artan her bir demir malzeme havanın altı yüz gram oksijeniyle tepkimeye girmiştir. Biz sıfır virgül altı kilogram demiştik ama ne biliyoruz? bir kilogram bin gramdır zaten hocam. O yüzden sıfır virgül altı kilogram dediğimiz şey de nedir hocam? Tabii ki altı yüz gram olarak karşımıza gelir. Yazamadım, şöyle anlayın. Evet, yani doğru mu? Doğru. Hocam katı miktarı değişmemiştir diyor. Hayır, başlangıçta metaliniz mesela A gramsa en son ki bana söylemiş zaten beş virgül dört grammış tanesi. En sonunda metal oksidiyle beraber katının miktarı ne yapmış? Değişmiş. Üzerine oksijen gelmiş. Oksitlenmiş yani. O zaman diyorum ki hangilerine ulaşabildim ben? bir ve iki bilgisine ulaşabildim. Geldim bir diğer soruma. Yine molle alakalı bir soru ama asit bazları aslında işin içine katan bir soru. Bence böyle bir soru gelme olasılığı da yüksek bu ara. Yani asit bazların içinde size mol bilgisini de kullandırtma olasılıkları var. Yine bir önceki soruda olduğu gibi bir kimyasal hesaplama ya da kütlenin korunumu kanunu ile alakalı da bir soru gelme olasılığının ben yüksek olduğunu düşünüyorum. Yani molle ilgili bu sene muhakkak ben bir soru bekliyorum açıkçası. Peki geldim soruma şimdi.
Birer mol H iki S O dört ve N A O H içeren çözeltileri eşit hacimde karıştırıyormuşum. Buna göre oluşan çözeltiyle ilgili hangileri doğrudur? Hocam H iki S O dördün hepimiz sülfürik asit olduğunu, yaygın adının zaç yağı olduğunu da biliyoruz. Sodyum hidroksitin de sudkostik olduğunu, yani bir baz olduğunu biliyoruz. Yani burada bir asit baz tepkimesi gerçekleşecek değil mi arkadaşım? Hocam asit baz tepkimelerinde biz ne öğrenmiştik? Asidin anyonu, bazın katyonu ne oluştururdu? Tuz oluştururdu. Yani hangi tuz oluşacak? Na iki S O dört tuzu oluşacak. Hocam ben hala bunu yazmayı bilmiyorum ya da unuttum diyen arkadaşa şurada hatırlatma yapıyorum. Asidin anyonunu aldım, bazın katyonunu aldım. Oluşacak tuzunuz iyonik bağlı bir bileşik olduğu için şu iyon yükleri çaprazlanırdı değil mi? O yüzden çaprazladım, Na iki S O dört oluştu. Hala hatırlamayanlar ya da unutanlar varsa muhakkak T Y T kampımızdaki oynatma listesinden bir tekrar etsin arkadaşım. Peki tuzumuzu oluşturduk. Bir de yanında ne açığa çıkacak? Su açığa çıkacak. Peki hocam oluşan tuzumuz o zaman bu mu? Aynen öyle. Hocam oluşan çözelti sulu çözelti. Yanında su da açığa çıktı çünkü ve iyonik bağlı bir bileşik tuzum. Yani iyonik bağlı bileşiklerin sulu çözeltisinden aslında bahsediyoruz şu an. Hocam mavi turnusol kağıdının rengini değiştirmez. Şimdi biz ne söyledik az önce? İyonik bağlı bir tuz oluşturduğumuzdan bahsettik. Denklem denk mi arkadaşım? Değil. Hemen bir denklem denkleştirmesi yapalım. iki sodyum, iki sodyum olsun. Ee, onun dışında iki hidrojen burada, iki hidrojen de burada. O zaman sudan da dört hidrojen olabilmesi için katsayısına iki koydum. Denklem denkleşti mi? Denkleşti. Bir şey dikkatimi çekti. H iki S O dörtten sen bir mol tepkimeye sokuyorsan N A O H'tan da bir mol sokamazsın. iki mole ihtiyacım var. Aa hocam o zaman ben başlangıçta birer mol almıştım bunları. Öyle söylüyordu bana sorunun başında. Ama tepkime gerçekleşirken ne olacak? Ben bundan sıfır virgül beş mol harcarsam bire iki oranından dolayı bundan bir mol harcamalıyım. Baz tükendi. Neyden artış oldu arkadaşım? sıfır virgül beş mol ortamda asit artışı var. Hocam artan maddem ortamı şekillendiriyordu değil mi? Yani ortam ne oldu? Asidik oldu. Mavi turnusol kağıdının rengini o zaman ne yapar? Ortam asidik olduğu için kırmızıya çevirir demem lazım. Hocam oluşan çözelti elektriği iletir mi? Tabii ki iletir. İyonik bağlı bileşiklerin sulu çözeltileri zaten elektriği iletiyordu. Yani ortamda tuz ve su var. Onun dışında ortamda bir de zaten asit artışı var. Asitler bazlarda ne yapar arkadaşım? Elektriği iletir. Böylelikle diyoruz ki C seçeneği gelmiş oldu. Bence çok da tatlı bir soruydu kendisi. Evet arkadaşım, bir denemenin daha sonuna geldik. Lütfen kanala abone olup bana destek olursan çok sevinirim. Malum yeni bir kanalım. Emeklerimin karşılığını almak için desteğine çok ihtiyacım var. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.